Uyan artık yiğidim ızdıraptır yiğidim Azığımız hicrandır Mirasımız mahkumdur Mahzundur Perişandır Gene de ise düşme yiğidim imtihandır. Filizlenen her ölüm Mazlumlara Nişandır Ne gönüllerde sevinç Ruhlarda beyaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, ilerle. İnkılaba az kaldı. Ülkemden hatırıma hep sefiller geliyor. Bin yüzlü ebreheler, karafiller geliyor. Şimdi devran değişti, ebabiller geliyor. İbrahim bahçesinden taze güller geliyor. Alemde duyulacak kutlu bir avaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim. İnkılaba az kaldı. Çöküyor sırtımızda yükselen vahşi duvar. Heykeller kırılıyor. Dökülüyor mumyalar. Toprağın sinesinde umut var. Heyecan var. Okşadığın her kökten fışkırıyor bir bahar. Buzlar çözüldü kıştan kuru bir ayaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim. İnkılaba az kaldı. Gözlerin ayet ayet büyüyen bir bebektir. Ellerin sokaklarda uçuşan kelebektir. Sana rehberlik eden ne cin ne melektir. O bir insanı kamil, mücella bir dilektir. Ondan bize ebedi sürecek bir haz kaldı. Ufka bir bak yiğidim. İnkılaba az kaldı. Bulanık akan sular durulacak yeniden. Gökyüzüne direkler vurulacak yeniden. Saadet menziline varılacak yeniden. Çağlar üstü bir nizam kurulacak yeniden. Cehaletin elinde lanetli bir saz kaldı. Ufka bir bak yiğidim. İnkılaba az kaldı. Bu kan kokan coğrafya, bu çığlıklar senindir. Bu gözü yaşlı tarih, hıçkırıklar senindir. Yeryüzünde çiğnenen bütün haklar senindir. Prangalı hükümler, aydınlıklar senindir. Yıllardır uygarlıktan sana bir enkaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı. Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır.